Ezo, güzel kızım, gene ağlar mısın?
Elif anam, yüreğim dağlanır, üzülürüm. İliklerime, kemiklerime kadar, dişlerime, tırnaklarıma kadar üzülürüm. Geceleri uykularım bölünür. Yiğidimin hayali gözlerimden gitmez. Ne olurdu Rabbim şehidimden hiç olmazsa bir çocuk nasip eyleyeydi.
Yeter kızım, benim de ciğerparemdi o, beni de ağlatacaksın.
Ezo kızım, sen gene dağlar mısın yüreğini?
Bağışla beni Dinar babam. Bir türlü unutamam şehidimi.
Demedim mi ki yaptığın yaradana asi olmaktır, kes gayrı ağlamayı. Bu işi hep birlikte konuşmanın zamanı geldi artık. Uncuoğlu domuzunun içindeki ekşi küpü çatlatması gözlerimi açtı. Yabana verilecek malım yok benim. Ezo, sen benim gelinim değil kızım oldun. Şehit oğlumdan ocağımıza kalan tek yadigarsın sen. Benim kadar, Elif anan kadar, Yusuf kadar bu ev senindir de. Lakin dostun düşmanın gözü ocağımızda. Ezo'nun sahipsiz bir kadın gibi görülmesi huzurumuzu bozar. Ezo kızım, yiğidime tuttuğu yas gününü doldurdu. Yusuf oğlumun da nikah çağına erişmesi bana bu kocamışlığımda vaktin geldiğini gösterdi. Ocağımızda sizler namımızı sürdürecek kıvamdasınız. Dinimizde ikinizi bir yastığa düşürmek şeriata uygundur.
Buramda, tam buramda Dinar babam. Dinmeyen bir acı var. Alim bir türlü yüreğimden çıkmaz. Gayrı benden bana bile hayır yok.
Kimselere yar olamam ben.
Ağlama! Ölen öldü. Kalan sağlar bizimdir.
Kölen olan Dinar babam. Döv, kurban et beni. Lakin Alim'den ayırma. Yusuf kardeşime nikahlama.
Babam, kulunum, boynumu vur, kılım oynamaz. Lakin beni Ezo bacımla bir yastığa düşürme. Abimin kemiklerini mezarında sızlatma.
Yeter! Arpa tanesi kadar akıl yok mu insanoğullarında? İstemezlerin ocağımızı basıp Ezo kızımızı dağa kaldırmalarını mı istersiniz? Bu mudur muradınız?
Allah'ın emri, peygamberin kavliyle, Dinaroğlu Yusuf'la nikahlanmayı gönül rızasıyla kabul eder misin?
Evet.
Allah'ın emri, peygamberin kavliyle, Dursun kızı Ezo'yla nikahlanmayı gönül rızasıyla kabul eder misin?
Evet.
Duyduk duymadık kalmasın! Dinar Usta oğlu Yusuf'a Ezo'yu nikahladı! Duyduk duymadık kalmasın! Dinar Usta oğlu Yusuf'a Ezo'yu nikahladı!
Ezo gelin. Oy kurban! Benim kitapta kardeş karısıyla yatmak yazılı değil. Varsın herkes bizi nikahlı bilsin. Sen benim dünya ve ahiret bacımsın. Sen Ali kardeşimin yadigarısın. Sana elimi sürersem cehennem ateşlerinde yanayım.